Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün sözcük türlerinden edat, bağlaç, ünlem videosuyla karşınızdayım. Edatla başlıyoruz arkadaşlar. Edat diğer adı ilgeçtir. Peki ilgeçin görevi nedir? Ne işe yarar? Edatlar tek başına anlamı olmayan sözcüklerdir. Yani bunların tek başına herhangi bir anlamı yoktur. Cümleye çeşitli anlam ilgileri katmaktadır. Bağlaçla karıştırmıyoruz. Bağlaç ya iki sözcüğü ya da iki cümleyi birbirine bağlıyor. Ancak edatların böyle bir işlevi yok. Tek başına anlamı yok ve cümleye anlam ilgisi katıyor. Örneğin sebep ilgisi katıyor, amaç ilgisi katıyor vesaire. Sık kullanılan edatlara bir bakalım. Gibi, sanki, göre, kadar, için, ile, yalnız, ancak, sadece, üzere, değil, e doğru, e karşı, e rağmen, edeğin, den dolayı, den başka gibi. Tabii ki başka edatlarımız da var. Hepsini buraya yazmadık ancak sık kullanılanları ele aldık. Bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. Bazı sözcükler hem edat hem bağlaç olarak kullanılabiliyor. Hatta bazı sözcük edat gibi kullanılabiliyor, sıfat gibi kullanılabiliyor. Onları edat, bağlaç, ünlemi anlattıktan sonra karma örneklerde en son kısımda karşılaştırmalı olarak ele alacağız. Önce bir edat, bağlaç, ünlem neymiş onu öğrenelim. Daha sonra karşılaştırmalı konunun can alıcı noktalarını ele alacağız. Şimdi arkadaşlar edat ne yapıyordu? Anlam ilgisi kuruyordu ve tek başına anlamı yoktu. Örneğin dağ gibi adam bir ayda eridi. Dağ gibi. Bakın benzetme ilgisi kurdu burada. Çamaşırları yıkamak için aldım. Amaç ilgisi kurdu. Okula annesiyle gelecekmiş ile birlikte anlamı kattı gibi bu şekilde anlam ilgileri kurabilir. Ancak gibiyi çıkardığında tek başına anlamı var mı? Ya da içinin tek başına anlamı var mı? Yoktur. Hemen diğer edatlarımızı bulalım. Yaşına göre gayet olgun bir kişiydi. Göre. Denize karşı bir evim olsun isterim. Bakın e karşı. Bu E ve D ekine dikkat edelim edatlardan önce. Bazen soruyu çözmemizde işimizi kolaylaştıracaktır. Kıyafetler kuru temizlemeden geldi mi? Dikkat etmemiz gereken soru edatı mımi, yani mımi de edat olarak kullanılır. Gözden kaçmasın, bu örneği de yer vermek istedim. Hemen uyarılarımıza bakalım. Edatlar cümleden çıkarıldığında genellikle cümle anlamsızlaşır. Yani cümleyi okuduğumuzda bir anlamsızlık ortaya çıkar. Bakalım, okula servisle gittim. Şimdi burada bir ilemiz var, gizli saklanmış. Hemen çıkaralım. Okula servis gittim. Oldu mu? Anlamsızlaştı. O halde buradaki ile edat görevinde kullanıldı. Ancak Bağlaçlar cümleden çıkarıldığında cümle anlamsızlaşmaz. Yerine virgül geliyormuş gibi olur. Bakalım, kitapla defter aldım. Kitap, defter aldım. Bakın virgül geliyormuş gibi, yani anlam bozulmadı. O zaman burada bağlaç görevinde kullanılmıştır. İkinci uyarımız, ile yerine ve kullanabiliyorsak ile bağlaç olur arkadaşlar. İle yerine ve kullanamazsak edat olur. Bakalım, kitapla defter aldım. Kitap ve defter aldım olur mu? Olur. O zaman ne oldu? Bağlaç görevinde kullanıldı. Okula servisle gittim. Okula servisle gittim oldu mu? Olmadı. O halde edat görevinde kullanılmıştır. Gayet basit. Başka bir uyarımız, ancak, yalnız, bir, tek, sadece anlamına gelirse, yani bu sözcükler ancak sözcüğü, yalnız sözcüğü, bir sözcüğü, tek sözcüğü sadece anlamına geliyorsa edat görevinde, ancak ve yalnız ama fakat gibi anlamlara geliyorsa bağlaç görevinde kullanılmıştır. Buraya dikkat edelim. Gayet ayırt etmemiz noktasında işimize yarayacak önemli bir ayırt edici noktası. Annem yalnız senin görüşünü dikkate aldı. Bu hangi anlamda kullandı? Sadece anlamında kullanıldı. Sadece anlamına geldiğinde ne oluyordu? Edat görevinde kullanılıyor. Kitapları okurum, yalnız özetini çıkarmam. Burada gördüğünüz gibi ama fakat lakin anlamında kullanıldı ve diğer bir nokta ise bu birinci cümlemiz, bu ise ikinci cümlemiz. Yani iki tane cümleyi zaten birbirine bağladı. Yani bağlama, bağlaç görevinde kullanıldı. Başka bir uyarı. Başka, karşı, doğru kelime kendinden önceki sözcüğe eden ekleriyle bağlanmışsa edattır. Buraya dikkat ediyoruz. Tekrar ediyorum. Başka, karşı, doğru kendinden önceki sözcüğe eden ekleriyle bağlanmışsa edattır. Bakalım, uçak sabaha karşı havaalanına indi. Bakın sabaha karşı, e karşı, a karşı şeklinde kullanılmıştır. O zaman burada hangi görevde kullanıldı? Edat görevinde kullanıldı. Karşı köyün ışıkları bir bir söndü. Baktığımızda karşı köy nasıl köy? Karşı köy isimden önce geldi. O zaman isimden önce geldiğinde hangi görevde kullanıldı? Sıfat görevinde kullanıldı. Arabayı karşıya park ettim. Burada ise isim görevinde kullanılmıştır. Gördüğünüz gibi aynı sözcük kullanıldığı cümleye göre farklı farklı görevler üstlenmiştir. Gelelim bağlaca. Bağlaç ise eş görevli sözcükler ve cümleleri birbirine bağlar. Bakın arkadaşlar, bütün konu anlatımlı kitaplarda ya da Derslerde vesaire anlatımlarda öğretmenler ne diyor? Yani biz öğretmenler şöyle diyoruz açıklarken, hep kitaplarda da böyle geçer. Eş görevli sözcükleri ve cümleleri birbirine bağlar. Her öğrenciler ise her defasında eş görevli sözcükleri ve cümleleri arıyor. Ama bazen iki cümleyi ya da sözcüğü bağlamadığı durumlar da vardır. Ya da cümlenin başında yer aldığı durumlar da vardır. Bunlara dikkat etmek gerekir. Yoksa soruyu çözemeyiz. Zaten öğrenciler ne diyor? Konuyu biliyorum ama soruyu çözemiyorum. Sorusunun cevabı zaten burada gizli. Yani verilen bilginin istisnai örnekleri olabiliyor. Onları örneklendireceğiz şimdi. Hemen sık kullanılan bağlaçlara bakalım. Ve, ya, veya, ya da, ile, yalnız, ancak, ama, fakat, lakin, ne var ki, de, bile, dahi, ki, oysa, ise, madem ki, halbuki, çünkü, meğer, ne ne, ya ya, hem hem gibi bunlar nedir? Cümlelerde bağlaç olarak kullanılabilir. Bir de şurada ki'de özellikle yazımla ilgili sıkıntı yaşayanlar için şu ki'ler ayrı yazılır ama genelde öğrenciler bunu birleşikmiş gibi düşünüyorlar. Onun için bunları da özellikle burada belirtmek istedim. Bunlar da ayrı yazılan ki'lerdir. Yazıma girmeyeceğim. Yazımı zaten yazım kuralları ve ki'nin yazımında ayrıyeten anlattık. Hemen bakalım. Çantasında kalem ve defter yoktu. Gördüğünüz gibi burada kalem ve defter sözcüklerini ve bağladı. Kalem almış ama defter alamamış. İki tane cümleyi burada bağladı. Burada eş görevli sözcükleri bağlarken burada iki tane cümleyi birbirine bağladı. Bu da ama fakat lakin anlamına gelir zaten. Annem de cep telefonunu kaybetti. Bakın arkadaşlar, eş görevli sözcükleri bağlamış mı burada? Bağlamamış. Cümleleri bağlamış mı? Yine bağlamamış. İşte bu tarz örneklere dikkat etmek gerekir. Bir de dahi bile de anlamında dahi bile bazen bunları d'siz yani ben bile, o dahi gelmedi şeklinde ayrıyeten bağlaç olarak sorabilir. Dikkat edin, gözden kaçmasın. Dahi ve bilenin de bağlaç olduğunu unutmayın. Dikkatli ol ki dengeni yitirmeyesin. Yine iki tane cümleyi bağlamış. Birinci cümlemiz ve ikinci cümlemiz ki ile bağlamış. Ve az önceki söylediğim şeye geldik. Gördüğünüz gibi ne iki sözcüğü bağlamış ne de iki cümleyi bağlamış. Biz buna cümle başı bağlaçları diyoruz. <clears throat> Peki niye adı bağlaç? Çünkü kendinden önceki cümleyle ilişkili, onu bağlıyor şeklinde düşünebilirsiniz. Bir şeyler anlattı anlattı. Daha sonra meğer söylediklerimi dikkate almamış şeklinde ifade etti. Yani eş görevli sözcükleri ve cümleleri birbirine bağlar. Soruların %90'ını size kesinlikle çözdürür ama bazen bu iki işlevde kullanılmadığını da unutmamak gerekir. Cümle başında ve şu örnekte belirttiğimiz gibi.
Hemen devam edelim. Bir uyarımızı daha ele alalım. İse şart anlamı katarsa bağlaç değil ek fiildir. İse şart anlamı katmazsa bağlaçtır. Bakalım, işlerim biterse sizinle gelirim. Peki burada şart anlamı kattı mı? Kattı. İse şart anlamı kattığında ne oluyordu? Ek fiil oluyordu değil mi? Burada ek fiil görevinde kullanıldı. Babamsa sizin gibi düşünmüyor. Burada şart anlamı kattı mı? Katmadı. O zaman bağlaç görevinde kullanıldı. Gelelim ünleme. Sevinç, korku, acıma, şaşma, coşku, kızma, hayıflanma gibi duyguları, buyruk, seslenme gibi durumları ifade eden sözcüklerdir. Bakalım of, ah, aman, ay, bravo, eyvah, hey, oh, uf, vah vah, hiş, tüh tüh gibi ünlemlere örnekler gösterebiliriz. Ünlemde ise ünlemden sonra ünlem bildiren, yani bu tarz sözcüklerden sonra ünlem koyarsak büyük yazıyorduk yazım açısından baktığımızda, ya da bazen ünlemden sonra virgül koyup cümlenin sonuna ünlem koyabiliyorduk. Her ikisi de doğruydu. Peki bir uyarı verelim. Ünlemler isim olarak kullanılabilir. Bazen bunlar ünlem değil de cümlede isim görevinde kullanılabilir ve bu tarz sorularda genelde açıklama verilir. İşte ünlemler isim olarak kullanılabilir. Aşağıdakilerin hangisinde böyle bir durum söz konusudur? Bakalım, bu saatten sonra ahlar vahlar bir işe yaramaz. Burada ahlar vahlar nedir? İsim görevinde kullanılmıştır. Mazlumun ahını almamak gerektiğini söyledi. Yine burada ah da isim olarak kullanılmıştır. Şimdi gelelim olayın can alıcı noktasına. Yani bir sözcük Türkçe'de kullanıldığı cümleye göre farklı farklı görevler üstlenir. Şimdi onlara bakacağız arkadaşlar. Aynı sözcük farklı farklı cümlelerde farklı farklı görevler üstlenecektir. Burası çok önemli. Yaşadıklarını bana bir bir anlattı. Nasıl anlattı? Bir bir anlattı. O halde bu nedir? Zarftır arkadaşlar. Konuşurken bir sana bir bana döndü. Sana ve bana sözcüklerini bağladığı için burada bağlaç görevinde kullanıldı. Dayım bir ailesini düşünüyor maalesef. Sadece anlamına geldiği için edat görevinde kullanıldı. Gece yarısı biri kapıyı çalmış. İsmin yerini tuttuğu, belgisiz bir şekilde ismin yerini tuttuğu için zamir görevinde kullanılmıştır. Uçakla yolculuk yapmayı severim. Bakın ilenin yerine V koyuyorduk zaten. Uçak ve yolculuk yapmayı severim olur mu? Olmadı. Olmadığında ne oluyordu? Edat oluyordu. Masayla sandalye almaya gittik. Masa ve sandalye almaya gittik. Ya da virgül koyduğunda oluyorsa o halde ne olur bu? Bağlaç görevinde kullanılmış olur.
Formayı yalnız ben zamanında teslim ettim. Sadece anlamında. Sadece anlamını gördüğümüzde nedir? Edattır arkadaşlar. Soruyu bir ben çözebildim. Sadece ben çözebildim. O halde nedir? Edattır. Tek sen misin mutsuz olan memlekette? Sadece sen misin anlamında edattır. Onlar sade söylenenleri yaptı. Nedir? Sadece anlamında kullanıldığı için yine edattır. Burada neye dikkat ediyoruz? Sözcük sadece anlamına geldiğinde edat görevinde kullanılmış oldu. Bazen ise edatlar söz öbeği oluşturabilir ve hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır diye bize sorabilir. Hemen bakalım. Fırıncı taş gibi ekmekleri bana uzattı. Nasıl ekmek? Taş gibi ekmekler. O zaman sıfat görevinde kullanıldı. Bakın burada gibiyle birleşerek sıfat görevinde kullanıldı. İçeriye fırtına gibi girdi. Nasıl girdi? Bakın fiille ilişkili. O zaman zarf görevinde kullanıldı. Karşı apartmanda yangın çıktı. Bakın karşı apartman isimden önce geldi. Sıfat görevinde kullanıldı. Apartmanda sabaha karşı, bakın e karşı, a karşı, e karşı olduğunda ne yapacak? Burada edat görevinde kullanılmıştır. Bizler doğru söze karşı çıkmayız. Nasıl söz? Doğru söz. İsimden önce mi? Evet. O zaman sıfat. Mahkemede hepimiz doğru konuştuk. Nasıl konuştuk? Do fiille ilişkili. O zaman zarftır. Bakın isimden önce mi, fiilden önce mi? Dikkat. Köpek kulübeye doğru koşmaya başladı. Bakın e doğru. E doğru şeklinde oldu. O zaman edat görevinde. Hepimiz doğruyu ailemizden öğrendik. Doğru onun adı, yani isim görevinde kullanıldı. Evet, devam ediyoruz. İki sayfamız daha var. Bitireceğiz birazdan arkadaşlar. Bu örnekler çok önemli. Sizinle başka bir gün görüşürüz. Bakın başka gün. Araya bir sıfat daha girmiş, bir de girmiş. Burada sıfat görevinde kullanıldı. Yaşananları herkesten başka anlattı. Nasıl anlattı? Başka anlattı. Yani farklı anlattı gibi zarf görevinde kullanıldı. Başkası senin doğrularını kabul etmez. İsmin yerini tuttu. İsmin yerini tuttuğunda direkt ne diyoruz? Zamir arkadaşlar. İşlerinden başka her şeyle ilgilenirdi. Den başka yine bağladı. O zaman edat görevinde kullanıldı. Ortalamanın üzerine yalnız İrem çıktı. Sağ çıkar sadece anlamında kullanıldığı için edattır. Camları silerim, yalnız kapıları silmem. Fakat camları silerim ama gibi iki tane cümleyi birbirine bağladı. O halde bağlaç görevinde kullanıldı. Kimse yardım etmedi. Bulaşıkları yalnız yıkadım. Nasıl yıkadım? Yalnız yıkadım. O halde zarftır. Yalnız kurt sonunda yuvasına döndü. Nasıl kurt? Yalnız kurt. İsimden önce sıfat görevinde kullanılmıştır. Geldik son sayfamıza, tamamlıyoruz. Her zaman sade giyiniyordu. Nasıl giyiniyordu? Sade. Fiilden önce oldu. Zarf arkadaşlar. Ben sade kıyafetleri seviyorum. Nasıl kıyafet? Sade kıyafet. Sıfat isimden önce.
Kimseyi değil, sade beni dinleyeceksin. Sadece anlamında kullanıldığı için edat görevinde kullanıldı. Akşamdan beri başım ağrıyor. Bakın den beri, o zaman edat görevinde kullanıldı. Irmağın beri yanında epeyce oturduk. Beri yanı isimden önce sıfat görevinde kullanıldı. Orada durma, beri gel dediğimizde nedir? Zarf görevinde. Bakın yer yön bildiren içeri dışarı gibi sözcüklerimiz de vardı mesela. İçeri girdi dediğimizde zarftı, içeriye dediğimizde değildi. Onun gibi düşünebilirsiniz. Orada durma, beriye gel ismi neye halini almış ve isim görevinde kullanılmıştır. Özellikle arkadaşlar bu son kısımda gösterdiğim karşılaştırmalı örneklere dikkat edin. Bunlar sorularda karşınıza sıklıkla çıkacaktır. Evet, bugün sözcük türlerinden edat, bağlaç, ünlem konusunu ele aldık. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.